Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmenin bundan daha iyi bir yolu olabilir mi? Üstelik bu yenilik iç dünyanızı da güzelleştirecek. Öyleyse öğrenmek istediğiniz her şey şimdi mikrofonumuzun ucunda.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Hakkari'den seslenmekteyiz. Liva Güzellik Merkezi'nin konu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Mustafa Erik bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk, çok sağ olun Mustafa Bey. Şimdi efendim burada verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimize ben sizi tanıtmakla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Mustafa Erik kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki. Mustafa Erik ben. bin dokuz yüz seksen dört Hakkari doğumluyum.
Hı hı.
Ee, ortalama iki bin on yılından beridir e, sektörün içerisindeyiz. Bir fiil çalışıyoruz burada.
Evet. İstanbul'da e, birçok seminerlere ve eğitimlere katıldınız.
Tabii ki, tabii ki.
Bölgede de üç şubeyle burada da işletme sahibi olarak da hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Aynen. Hakkari Merkez, Yüksekova ve Van şubelerimiz mevcut.
Evet. Şimdi efendim Liva Güzellik Merkezi olarak burada sunmuş olduğunuz hizmetler, işletmenin faaliyet alanları nelerdir? Biraz işletme hakkında bilgi verir misiniz?
Ee, şimdi e, normal olarak güzellik merkezlerinde işletme alanı dar veyahut geniş olabilir.
Hı hı.
Bizimki Hakkari kapsamında gerçekten çok geniş bir e, hizmet yelpazemiz var.
Evet.
Yani lazer epilasyon, cilt bakımı, mezoterapi, P R P, botoks e, ve hiçbir güzellik salonu hiçbir güzellik salonunda olmayan e, normal protez uygulamamız mevcut.
Hı hı. Evet. Şimdi efendim bu hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Sonuçta çok hassasiyet, çok e, <coughs> özen gerektiren bir sektördesiniz.
Tabii ki.
Göz önünde bulundurmuş olduğunuz unsurlar nelerdir Mustafa Bey?
Şimdi şöyle, normal lazer epilasyon uygulamasında en kaliteli cihazları kullanmak.
Hı hı.
Normalde e, bizim mezoterapi veyahut P R P uygulaması yaparken uygulandığımız mamullerin çok kaliteli olması, aşırı kaliteli olması, e, yaptığımız uygulamaların gerçekten insanlara e, fayda e, aşamasında son derece iyi sonuç almamız önemlidir.
Evet. Evet.
Bizim e, kriterimiz böyledir genel itibariyle.
Evet. Şimdi Mustafa Bey, e, hiçbir yerde olmayan siz burada farklı hizmetler de sunuyorsunuz. E, P R P, mezoterapi ve leke çıkarmada uygulamalar nasıl oluyor? Biraz bunlar hakkında da bilgi verir misiniz?
Tabii ki şimdi e, normal P R P uygulaması kişinin kendi kanından aldığımız plazmayla, trombositçe zengin plazmayla e, santrifüj yardımıyla ayrıştırdıktan sonra saçlı deriye enjekte etme durumudur.
Hı hı.
Mezoterapi ise saçın veyahut cildin ihtiyacı olan e, vitamin ve minerallerin saçlı deriye veyahut yüz bölgesine enjekte edilme durumudur.
Evet.
Böyle devam eder.
Leke çıkartma uygulaması peki nasıl yapılıyor?
Şimdi leke tedavisinde e, çok çok farklı geniş bir durumdur. Leke tedavisinde e, normal e, radyo frekansıyla çalışan lazer cihazları veyahut e, bazı kimya, kimyasal maddelerle e, uygulama yapılır e, veyahut normal iğneleme yöntemleriyle yapılır.
Hı hı. Evet.
Öyle de devam eder. Yani bu tabii ki.
Bu şekilde de farklı bir şekilde hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Mustafa Bey, biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Elbette sektörde ve bölgede yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme varken neden özellikle insanlar Liva Güzellik Merkezi'ni tercih etmeli?
Şimdi e, Liva Güzellik Merkezi'nde ilk olarak e, Hakkari gibi bir bölgede geniş kapsamlı olarak bu hizmet sunulmaz. Yalnız Liva Güzellik Merkezi olarak gerçekten işletmemizin yelpazesi çok geniş.
Evet. Hı hı.
Yani lazer epilasyonundan tutun mezoterapisine, yani e, P R P uygulamasından e, kimyasal uygulamasına, kimyasal peeling uygulamasına, bunların hepsi mevcut.
Evet.
Yani o yüzden insanların gerçekten e, içtenlikle rahat bir şekilde gelip uygulama yapabilecekleri bir yerdir.
Evet.
Artı geniş bir kadromuz var. Kadromuz gerçekten çok eğitim almış, insanların e, gözünde gerçekten çok iyi yer edinmiş insanlardır.
Hı hı.
Tercih edilme sebeplerimiz de böyle olabilir tabii ki.
Evet. Şimdi efendim, e, uzun zamandır sektörün içerisindesiniz. Birçok yerde eğitimler aldınız, seminerlere katıldınız ve bölgede de Van, Yüksekova ve Hakkari merkezde olmak üzere üç şubeyle hareket ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Sektörle ilgili hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Şimdi biz Liva Güzellik Merkezi olarak çıtamızı her geçen yıl yükselttik.
Hı hı.
Yani Yüksekova Şubesi'nden sonra Van Şubemizi açtık. Tabii Hakkari bölgesinde e, Çukurca, e, Şemdinli e, ve e, Van'ın Başkale ilçesinde açmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bu sektörleri, bu yaptığımız hizmeti bu sektörde ilerlemeyi düşünüyoruz tabii ki.
Evet. Ancak tabii ki bugünkü vermiş olduğunuz bu hizmet kalitesinden ya da ürün kalitesinden ödün vermeden işletmeyi büyütüp genişletip daha çok insana hizmet vermek bu noktada çok çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki. Tabii ki.
Mustafa Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizleri burada ağırladınız, bizleri misafir ettiniz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun Mustafa Bey. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Hakkari'den ve sektörün en iyisi Liva Güzellik Merkezi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.